Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle soru cevap videosu çekeceğiz. Instagram'dan sorduğunuz birkaç soru var. Onları cevaplayacağız hep beraber.
Evet arkadaşlar merhaba. Al kanka.
İlk soru geliyor. Demiş ki, ismini okuyayım mı?
Hayır hayır.
İsmi okumaya gerek yok ya.
Mert ehliyetsiz araba kullanmak kanunlarına aykırı değil mi demiş.
Artık her şey illegal.
Aykırı. Aykırı.
Ben böyle olmaz.
<laughs> Aykırı.
Evet. Ben de düzgün okuyamadım. Baştan alalım.
Aykırı.
Baştan alalım.
Kanka tamam devam et.
Mert ehliyetsiz araba kullanmak kanunlara aykırı değil mi?
Aykırı. Evet.
Tamam, peki bu işi neden yapıyorsun?
Aykırı demiyorum ama.
Hani kendini neden riske atıyorsun?
Çünkü başka ulaşım aracım yok. Sadece arabam var.
Oğlum
Yani peki bu riske neden giriyorsun Mert? Hani yakalansan Allah muhafaza.
Ya ben her şeyi takipçilerim için yapıyorum.
Döşerler.
Mesela şimdi çıktık 50 kilometre yol teptik geldik bu ortamda video çekebilmek için.
Bak beni aldı. Gitti Hasan'ı aldı. Mehmet'i aldı evinden. Yani hep bu kanal için yani.
Aynen.
Sizler için.
mazotu parayla alıyor lan adam.
Mazot bedava.
Mazot bedava bize.
Bizim
Ghettolar sizin üstüne verecekler, tamam mı?
Bu nasıl okunuyor lan? Ghettolars ekibinin moralleri nasıl? Hayatları nasıl gidiyor? Mutlular mı? Ve kim hangi takımı tutuyor?
Aga gayet güzel hayatımız var. Hani
Ben Galatasaray'ı tutuyorum.
Ben takım tutmuyorum bu arada.
ben zaten Galatasaraylıyım.
ben
Sonra morallerimiz iyi çok şükür.
Bunu biliyorsunuz.
Çok şükür.
Okullar mokullar. Yataktan mataktan ders.
<laughs>
Öyle devam ediyoruz.
evet arkadaşlar şu an Suriye sınırındayız.
Geçmiş olsun.
<laughs>
Diğer soruyla devam ediyoruz. Demiş ki YouTube'a başlamaya nasıl karar aldınız?
YouTube'a başlamaya Ali böyle edit işlerini seviyor, hoşuna gidiyor. Önceden de bir grup vardı bizim, WhatsApp grubu. Orada video editleyip atıyordu. Kendi çapımızda böyle gülüyorduk, eğleniyorduk. Sonra Ali dedi ki ben bir YouTube kanalı açtım. Artık oraya video üretelim falan. Ağustos'un 10'unda başladık bu işe. İlk video o zaman attık. Kanalı o zaman açtık, hatırlamıyorum ama.
Kanal o zaman açıldı.
Kanal o zaman açılmış. İşte öyle başladık YouTube'a. YouTube'da gayet, gayet güzel eğleniyoruz. Hani ilerleyeceğimizi de düşünüyoruz yani. Öyle, öyle devam ediyor ya.
Ben o sıralarda aralarında değildim.
Soruyu soran için soruyu sorana çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sağ olun.
Yine ver. Diğer sorulara bakalım.
Bu burçlarla alakalı bir soru sormuş. Aranızda balık burcu olan var mı demiş. Şahsen ben akrep burcuyum. Olan varsa söylesin gençler.
Ben de ikizlerim. Sen nesin kanka?
Ben aslanım.
Ben neyim lan?
Aslanım benim be.
Ben koçum lan, ben koçum.
Evet. Gördüğü gibi.
Balık burcu yok aramızda. <laughs> Koç.
Şu an aramızda balık burcu yokmuş.
Mevsim bekliyorum oğlum, kurban yapmış.
Evet.
<laughs> Evet. Diğer sorumuza geçiyoruz. Demiş ki fan meetingi düzenleyecek misiniz?
Ya
Astaf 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 demiş.
O ne oluyor?
bir kere düzenledik.
O ne aslan?
Katılım çok olmadı. Bir daha düzenleriz elbet ama biraz zaman geçsin, takipçimiz falan artsın biraz daha. Şu an 1300 takipçi olmuşuz.
Ya katılmak isteyen 10 kişi olursa falan yine düzenlenir yani. Hani bu size bağlı bir şey.
10 kişi katılmak istiyor.
Üçü geliyor.
Üçü geliyor.
Aynen böyle bir şey olmayacak mesela.
Yedisi gelmiyor.
Kimisi evet'e basıyor, gelmiyor.
Aynen.
Kimisi direkt moral düşürüyor, hayıra basıyor, gelmiyor mesela.
Evet, konsept değiştiriyoruz ve diğer soruyu soruyoruz. Grubun beyni diyebileceğiniz birisi var mı demiş gençler.
Ne?
Kişiler var.
Hani bu ben olmak isterdim.
Ama sen değilsin.
Ama ben değilmişim.
Grubun beyni kim?
Hasan'la Ali.
Tabii oğlum ha.
Hasan'la Ali.
Bence Hasan'la Ali. Mehmet sence kim?
Hasan'la Ali. Bence bir numaralı Ali, iki numaralı Hasan.
Mehmet sence kim? Mehmetcan.
Mehmet'in burnu oğlum.
<laughs>
<laughs> Mehmet'in burnu oğlum.
Bence ilk başta tabii ki Hasan'la Ali demek.
Şimdi bu soru en çok sizi ilgilendiriyor ama sorunun seyrini
Biz kimiz amına koyayım?
Biz hangi fakir?
değiştirecek olan kişi benim. Birbirinizi ne zamandır tanıyorsunuz demiş.
Oo.
Ben
Bu soru isterseniz ben cevaplayayım.
Cevapla kardeşim.
Ben bu semte geleli 3 sene oluyor.
Geçen sene geldi o.
Bunlar çocukluk arkadaşı, kimisi kuzen, kimisi akraba. Yani ben bunlarla yeni tanıştım. Hatta son 5-6 aydan beri samimiyiz. Hani bunlar çocukluk arkadaşı ama ben grubun yeni üyesi olabilirim yani.
Biz Hasan'la zaten akrabayız.
Kuzen, aynen.
Bebeklikten beri.
aynen. Hatta bir tanıştığımız zaman bir fotoğraf çekilmiştik. O fotoğraf <laughs> bir fotoğraf gelsin ekrana.
Ben
<laughs>
Oraya
geldi. Geldi. Evet.
bulabilirsek montajda. Demiş ki arkadaşlığınız bozulursa kanal kapanır mı?
Kapanır.
Ya ben kapanacağını düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlığımız bozulsa illa ki her grupta bir tartışma çıkıyor. Yani
Kanka hayır. Şimdi kimle arkadaşlığımızın bozulacağına bağlı. Mesela şimdi Ali ile, kilit isimlerle arkadaşlığımız bozulursa, senle bozulursa, Ali ile bozulursa.
Ha, yap hadi montajı hadi.
Aynen. O zaman kapanır.
ya bak,
Ama şimdi
ben kapanacağını düşünmüyorum çünkü arkadaşlığımızın bozulacağını düşünmüyorum.
Mehmet'le aramız bozulursa kanal kapanmaz.
<laughs>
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 Mehmet'i sırtlarız.
Gömme oğlum adı.
Kötü ya.
Şimdi yani şöyle diyeyim. Örneğin Kazım'la Efe tartıştı. Mesela tartışma oluyor. Orada illaki bir kişi mantıklı düşünüyor ki arayı buluyor. Hani onu alttan alıyor.
Dün akşam da olduğu gibi. Dün akşam da olduğu gibi.
Dün akşam Hasan abimiz hayatımızı kurtardı.
Aynen. Dün akşam Hasan mesela o konuya el koymasaydı bu video sizin karşınızda olmayacaktı.
Çok mantıklı konuştun.
Evet, kanal kapanıyordu.
Biz burada olmayacaktık.
Aynen.
Tamam kanka geç.
<laughs> Biz ölüyorduk.
Demiş ki kanal açma fikri hanginizden çıktı? Yani bu
Bunu cevaplamıştım.
Bunu cevapladık ama yine bir daha söyleyeyim, Ali'den çıktı.
soru sizi ilgilendiriyor. Ali'den çıkmış.
Siz ne iş meslek?
Ama kimse yazmaz.
Efe kardeşimizin mesleği. Ben manavım. Nacizane küçük.
Hayır hayır, orayı koyma, hayır.
Mehmet kardeşimiz manav. Hasan kardeşimiz de berber.
Ben ayrı her iş yapıyorum.
Hayır oğlum, burayı koyma, vallahi konuşmam bak.
Benim... <laughs>
Hayır. İleride büyük bir hesap olmayı hayal ediyor musunuz?
Ben yapmak istiyorum.
Bence olursunuz bu arada demiş.
Ya.
Çok teşekkür ederiz bu arada. Böyle düşündüğü için.
Bu arada.
Aynen.
İnşallah oluruz. Olmayı düşünüyoruz, hayal ediyoruz. Öyle hayallerimiz var.
Olacağımızı düşünüyoruz zaten.
Yani ondan dolayı açtık bu kanalı.
Ya belirli bir düzende gidersen, hani sürekli video üretirsen falan illaki olacak bir şey yani, imkansız değil.
Aynen.
Ama ve lakin aramızda bazı arkadaşlar var. Son dakika beyler ben gelmiyorum. İşim var.
Aynen.
Aynen.
İsmi lazım değil, baş harfi Yedili Mehmet.
<laughs>
Hani gerek
Tamam kanka geçelim.
O ben miydim?
yok.
Evet, soruyu değiştiriyorum.
<laughs> Kendine
Bu soruyu az önce cevapladık ama farklı bir kişi tekrar sormuş. Aranızda anlaşmazlık çıkarsa ne olacak? Hesabı falan mı kapatırsınız demiş.
Kazım ölür, Hasan yarıda kalır.
Bu bayağı bizi tehdit etmiş. Hesabı falan mı kapatacaksın falan demiş.
Aynen.
Ya ne ayaksınız lan siz demiş.
Ya şimdi kardeşim dediğimiz gibi kilit bir isimle aramız bozulursa bizim hesap falan kapanır.
Parasını versin ben güldürürüm.
YouTube işi biter.
Ya ben de bozulursa hani umurlarında olmaz.
Kapanmaz, kapanmaz.
Hiçbir vasfım yok çünkü. Hiçbir vasfım yok çünkü.
Dağılırız yani. Şimdi geç, ben Mehmet'i bir daha kötülemeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Sonra izlerken videoyu üzülüyorum.
Oğlum <laughs> ben
Devam et.
Yine aynı soru gelmiş.
kapanacağını asla düşünmüyorum.
Bu sefer yine farklı kişiden. Nasıl video çekmeye karar verdiniz? Büyük bir karar olduğunu düşünüyorum demiş.
Teşekkür ederiz bu arada. Bizi bayağı övmüşsün.
Aynen, Allah razı olsun.
Sıla, sana çok teşekkür ederiz. Ve
Kazım evde hepsini ezberliyor değil mi? <laughs>
hayır lan dur.
Şu an düşünmüyorum.
Oğlum daha bak konuşma yapıyordum, dur bir dakika ya. Tamam geçelim.
Soru bitti amına koyayım.
Hayır oğlum daha var lan soru, manyak.
Daha var, daha soru dolu.
Oğlum bak yemin ederim oraya koyma lazım. Oğlum
Bak bir şey diyeyim mi?
Yemin edersin oraya koymayayım, tamam.
müezzin dediği yer. Tamam koyma.
Oğlum bak, bu videoyu editlemeden direkt salacaksın aslında. Çok güzel video oldu bence.
Kanka bir arkadaşım şey sormuş. Bugün attığımız hikayeye sormuş bunu. Bir ara hesap dondurdunuz neden?
Efendim.
Şimdi biz takipçi falan kasmaya çalışıyoruz.
Velid'in arkasında.
İlerlemeye çalışıyoruz. Dağılmaya, yayılmaya çalışıyoruz.
Sen neredesin şu an?
Telefonu kapatır mısın?
Yayılmaya çalışıyoruz.
Tamam gel.
Bunun için Instagram bizim önümüze engel koydu. Dedi ki en fazla dedi şu kadar şu kadar insana takip isteği atabilirsiniz dedi. Artık bir durun dedi. Takip isteği atmayın dedi. Ve bizi banladı. Bir günlüğüne engelledik. Bu yani hesabımız kapanmadı.
Ben daha çok spam yediğimizi düşünüyorum.
Şimdilik her şey çok güzel.
Hani bu
Spam yemedik bence. Instagram kapattı.
olsun ya, siz yine gidin bir Instagram'a like falan çökün ya, beğenin de.
Ha, YouTube'a çekiyorum oğlum.
Aynen, Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın bu arada.
Aynen.
Şuraya koyduk.
Efe Bulut.
Tam şuraya. Tam şuraya.
Şuraya koyduk.
Şuraya koyduk diye Efe sayıyor, Efe Bulut.
Saymıyorum, sadece kendim söyledim.
<laughs> Gerizekalı ya.
Evet, sıradaki sorumuz Hasan'a gelmiş. Hasan kardeşimize gelmiş.
Geliyor.
Hasan'a neden hep dalga geçilesi rolleri veriyorsunuz?
Hasan'a gelmemiş kanka soru. Soru bize gelmiş.
Tamam bekle o zaman bakıyorum. Evet, sıradaki soru tüm üyelere gelmiş fakat Hasan'ı ilgilendiriyor.
Geliyor.
Demiş ki Hasan'a neden hep dalga geçilesi rolleri veriyorsunuz?
Hasan çünkü güzel oynuyor.
Kanayan bir yaraya parmak basmış.
Hasan rolünü biliyor ya.
Oyuncu kerata.
Kerata.
Ya <laughs> ya ben
Az değil.
Babası eskiden tiyatrocuymuş.
aynen. Ya ben daha çok böyle nasıl diyeyim? Bazı arkadaşlar var aramızda dalga geçecek konu diye oynamıyorlar pek. Ben takmam öyle şeyleri.
Ben de takmam.
Evet, şu an aramıza yeni biri katıldı.
Bunu böyle eklersiniz.
Tamam, video bitti.
Aynen.
Teşekkür
Sorularınız için teşekkür ederiz.
Ben yeni geldim.
Kanka <laughs>
Kanka biraz daha Ali'ye sor.